Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde sağ tuşa oyun veya program nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsüne girelim ve buraya regedit yazalım arkadaşlar. HKEY_CLASSES root'a girelim. Directory'yi bulalım buradan arkadaşlar. Klasörünü. Shell'e gelelim. Yeni diyelim. Ben Google yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Google diyorum. Yeni anahtar diyorum ve buraya command yazıyorum arkadaşlar. Buraya da icon veriyorum. Google yazıyorum buraya arkadaşlar. Sağ tuş yol olarak kopyala diyorum arkadaşlar buradan. C M D ekranına girelim. Ve şu komutu yazalım arkadaşlar buraya. Taskkill slash f slash im explorer exe yazalım. Enter diyelim. Tekrar explorer exe yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekleyebiliriz. Oyun veya program gibi bu şekilde ekleyebiliriz arkadaşlar. Tekrardan girelim. Regedit'e. Directory'yi bulalım. Klasörünü. Shell'e girelim. Background'ı bulalım. Buradan shell'e giriyoruz arkadaşlar ve buraya istediğimiz programı ekleyebiliriz. Oyun veya benzeri istediğimiz programı ekleyebiliriz buraya arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.